Selamlar, ben Ucube Savar eleştirmeniniz Juadis. Gün geçmiyor ki yine aynı platformda, yine aynı konularla karşınızdayım. Ciddi anlamda şu TikTok denilen platformda her türlü boktan videoya denk geldiğim için bir yandan artık yeni gördüğüm şeylere çok fazla şaşırmıyorum ama bir yandan da gördüğümden daha beterini görünce de aşırı derecede delleniyorum. Bugün konuşacağım konu da Duygu adındaki sapık ucube bir TikToker'ın kendi sayfasında paylaştığı bir video hakkında olacak. Artık kanalda neredeyse her ay bir kere de olsa sapık TikToker'ları elden geçiriyorum. Çünkü bugün size en boktan kişiliğe sahip olan tiplemeleri nerede bulabilirim diye sorsam muhtemelen her birinizin vereceği cevap aynı olurdu. Siksok'ta. Bugün de normal bir şekilde Twitter'a girdim, takılıyorum. Aklımda da video fikri falan yapmak yoktu. Ama trendlerde sapık başlığını görünce merak edip bir tıkladım, tıklamaz olaydım. Şakasız söylüyorum, karşıma gelen videonun sonucunda küçük dilim bağımsızlığını ilan etti. Dakikalarca kustum, yani hayatımda böylesine iğrenç bir videoyu çok az görmüş olabilirim. Şimdi genelde özellikle sosyal medya tarafında çok fazla sapık videolar görebiliyoruz. Ve hani genel olarak konuşmam gerekirse de çoğunlukla bir erkeğin bir kadına karşı davranışları oluyor bunlar. En azından gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Bu videoyu açtığımda da karşımda bir tane kadın ve kadını öpen küçük bir çocuğun ilk saniyelerine denk gelince hani dedim ki yani ne olabilir ki bunda? Bu şaşkınlığım çok uzun sürmedi çünkü çocuk öpüp geri çekildikten sonra ucube kadının söylediği şeylere kadar.
Oh, öyle olmaz. Ben dudak seviyorum. Dudak seviyorum. Benim dudağım var ama. Ay. Beni öptün mü sen şimdi? Yaladın sanki biraz. Öpmedim. Bir tane daha öpüşük. Düzgün öpüşük.
YouTube politikaları sağ olsun videoyu sansürlü koymak zorunda kaldım. Sansür koyulmamış haline yorumlardaki Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. Zaten az çok çıkan seslerden ne yaşandığını anlamışsınızdır. Çocuk kadını öptükten sonra kadın çocuğu sadece yanağından değil dudağından da öpmesini söylüyor ve sadece öpmesini değil aynı zamanda da yalamasını istiyor ve çocuk da yalıyor. Aa, oğlum gerçekten bu klip benim gördüğüm en iğrenç şeylerden birisi. Bu bildiğin çocuk istismar abicim, kim ne derse desin ne söylerse söylesin bir çocuğa karşı yapılan bu bir istismar. Ulan ilk olarak karşındaki senin belki de 8-9 yaşlarında ufak bir çocuk. Tek istediği şey muhtemelen senin mutluluğun. Mutlu olacağını bilirse ayağından öper, parmağından öper, tokat at dersin tokat atar, adı üstünde. Çocuk zaten bu, bildiğimiz bir şey de. Ulan ucube kadın, hiç mi utanmadın oğlum küçücük çocuğa bunu yaptırtmaya? Ya defalarca kez kendini dudağından öptürdün. Hani öptürmeni de geçiyorum. Bildiğin çocuk seni öptükten sonra dudaklarını yalayıp tahrik oluyorsun. Bak sen hayatımda gördüğüm en mide bulandırıcı kadınlardan biri olabilirsin. Hatta sana kadın falan da demeyeyim. Benim gözümde birey olabilecek kişinin en azından azıcık bile olsa bir aklı başında olur. Bu gördüklerimden sonra senin gibi bir ucubenin bırak aklının başında olmasına sürülecek aklı olmadığını anlamam zaten çok uzun sürmedi. Diyorum ya platform TikTok olunca gerçekten şaşırmıyorum diye. Tabii tüm bunların yanında gelelim bu platformun insanında görmeye alışık olduğum bir farklı konuya, o da hatasını kabul etmeme konusu.
Tabii canım, yani o hatalar yapılıyorsa kabul edilmeyecek. Abicim bir hata yapıyorsan, ortada bir yanlış varsa çıkıp özrünü dilersin, videoyu kaldırırsın veya ne bileyim açıklama yapmak zorunda da değilsin ama bir şekilde hatandan ders çıkardığını insanlara belirtirsin. Çünkü ortada bir yanlış var. Ucube Duygu da hatasını kabul etmek yerine öyle açıklamalar yapmış ki yemin ederim izlediğim videodan daha utanç duyabileceğim tarzda bir açıklama. Yani senin adına ben utandım. Arkadaşlar ben kimseyi istismar falan etmedim. Ailesi yanımdaydı, onlar da gördü, herhangi bir sorun demediler. Sen bunu herkese açık bir şekilde paylaşıyorsan illa benim sana yorum yapmam için çocuğun ailesinin sana bir şey deyip dememesi mi gerekiyor? Of, kafayı sıyıracağım ya. Çıldırıyorum şu videolarını sosyal medyaya attıktan sonra tepki gören insanların salak saçma açıklamalarına. Bir videoyu herkese açık paylaşıyorsanız seve seve yorumları dikkate alacaksınız. Ha bir de paylaştığım video kuzeninle parkta salıncakta sallanıp çektiğim samimi bir video da değil. Bildiğim fiziksel videosu. Yani ben bunu gördüğümde ister sert eleştiririm, ister yumuşak eleştiririm veya istersem de seni gider şikayet ederim. Niye yaptığın şeylerden kendini suçlamak yerine sana tepki gösterdiğim için beni suçluyorsun? Bir de yaptığın sanki çok doğru bir şeymiş gibi, insanlar olağanüstü tepki göstermiş gibi avukatım gerekli işlemleri yapacaktır diye açıklama yapması. Of. Yani bu tarz insanların şu tarz salak triplere girmesini de anlamıyorum. Tamam abi, hepinizin avukatı var. Hepiniz dava açacaksınız. Yarın içeri alınıyorum. Bilirsiniz genelde birçoğunuz TikTok kapatılsın diye savunurken ben de aksine kapatılmamasını savunuyorum. İşte bunun en büyük sebeplerinden biri de bu ve bunun gibi ucubeler. Dostlarım bu video TikTok'ta olmasaydı ve paylaşılmasaydı ve bu kadının yaptığı fiziksel istismar hiçbir şekilde gün yüzüne çıkmasaydı ne olacaktı? Ben söyleyeyim mi? Gelin hemen kısaca bir beyin fırtınası yapalım. Öncelikle sadece kadına değil, dediğim gibi çocuğa da odaklanmak lazım. Daha küçükken cinsel dürtülerini uyandırmaya çalışan yanında obje varsa sizce bu çocuk büyüdüğünde ne olur? Onu da siz kendinizi yormadan ben söyleyeyim. Ya kadına ya kıza ya kediye ya köpeğe istismar etmeye kalkacak. Çünkü cinsel dürtüleri küçük yaşta harekete geçirdiği için aldığı haz artacak ve böyle şeylerden çok fazla zevk alacak. Kısacası erkek çocuk büyümüş olacak ve o da kuzenini öpmeye kalkacak. Bakın bunlar Türkiye'de yaşanan şeyler. Onlarca örnek gösterebilirim size. Yani bu objeden Duygu'nun yaptığı tek şey gelecek için sapık bir çocuk yetiştirmek. Birkaç tane açıklama yapmış. Açıklama yaptığı diğer şeylerden biri de şu. Biz birbirimizi öpüp koklayarak seviyoruz. O beni öpüyor. Anası babası da görüyor. Kıyıda köşede bir şey yapmıyorum. Bu yüzden istismar değil. O zaman senin sunduğun teze göre 18 yaşının üstündeki bir erkek 10 yaşındaki kızı kamera karşısında öptüğünde istismar olmuyor. Doğru mu? Çünkü senin dediğin buna çıkıyor. O yüzden gerizekalı diyorum. Kamera açık olunca istismar değil de tam olarak ne oluyor? Rica etsem anlatabilir misin? -3 IQ Duygu. Bir de tüm bunlardan sonra Allah yardım etsin diye açıklama yapman yok mu? Oo! Bakın zaten bu tarz insanların taktiği her zaman aynıdır. Her şeyi yaparlar, sonra da Allah görüyor, Allah biliyor, kitap biliyor, cehennem var, cehennem ateşi var diye size din manipülasyonu uygulamaya çalışırlar. O daha da cringe geliyor bana. Hatırlarsanız bir ay öncesinde de bir tane sapık ucube eleştirmiştim. O da çocuğunun kafasını kanatıyor, yayına devam ediyor, erkeklere obje gibi vücudunu sergiliyor ama gün sonunda çocuğu elinden alınınca da Allah var, cehennem ateşi var, Allah görüyor diye din manipülasyonları kurmaya çalışıyor. Ve emin olabilirsiniz o zaman dışlanan kadın şu anda deli gibi ilgi görüyor. Ama nerede ilgi görüyor biliyor musunuz?
Siksok'ta. Dostlarım açık söyleyeyim, bunların kapalı olması benim gözümde bir inanca sahip oldukları anlama gelmiyor. Ha varsayalım Müslüman, Hristiyan veya farklı bir din görüşüne sahip olsunlar, hiç fark etmez. Yine de bu yaptıkları istismarı değiştirmiyor. Gerçi şu anda Müslümanlık üzerine kurulu bir hukuk sistemi anlayışı olduğunu düşündüğüm için bu ucube Duygu da muhtemelen ifade verdikten sonra salınıp gidecektir. Ha evet, bu arada çektiği video karşılıksız kalmamış. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıklamasına göre de Duygu ucubesinin hem TikTok hesabı kapatılmış hem de gözaltına alınmış. Yani umarım devlet artık bu tarz insanlara gerekli yaptırımı uygular. Bir de ekstra tüm bu açıklamalarından sonra son açıklamasını ele almasam olmaz. En komiği şimdi geliyor. Yalan yanlış paylaşım yapıyorsunuz, yanınızı bırakmayacağım. Oğlum vallahi kafayı yemişsin sen. Ulan senin kendi hesabında paylaştığın videonun tam olarak nesi yalan yanlış? Yapay zekayla falan mı yaptırdın bu videoyu? Hani ben izledim, sıfatsız tipsiz bir şeysin. Yüzüne efekti basmışsın da videonun nesi sahte? Arkadaşlar hani daha fazlasını yaptım kuzenimle ama siz sadece bu videoyu gördünüz, yanlış anladınız. Aslında daha fazlası var gibi bir şey mi? Bir de kendi paylaştığınız, kendi yaptığınız şeyleri reddetmeniz yok mu? Bakın ben psikolog değilim ama direkt olarak bu insanların psikolojik sorunlu olduğunu 10 kilometre öteden anlayabilirim. Ve bu tarz kişiler bilinçsiz bir şekilde topluma kazandırılmış ama kazandırılmaması gereken kişiler. TikTok'ta emin olabilirsiniz bunlardan onlarca yüzlerce var. Yani bana 10 gün verin, size 50-60 tane bu Duygu gibi video paylaşabilirim. Çünkü dediğim gibi bunlardan bir sürü var ama günün sonunda sadece gözükene işlem yapılıyor. Evet güzel, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olaya dahil olmuş, Duygu'yu gözaltına almış, TikTok hesabını kapatmış da peki diğer duygulara kim bakıyor? Yani bu gibi olaylarda biz sesimizi sosyal medyayla mı duyurmak zorundayız? Sosyal medyaya göre mi hareket etmeye devam edecek hukuk sistemi? Eğer böyleyse işimiz çok zor ki dediğim gibi bunlar sadece sosyal medyada gün yüzünde gördüğümüz kişiler. Buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Duygu ve türevlerinin tutuklanması gerektiğini ve topluma tekrardan kazandırılmaması gerektiğini savunuyorum. Çünkü bu tarz yaratıklar toplumun huzurunu kaçıracak, bozacak ve aynı şekilde de istismarcı bir nesil yetiştirebilecek kadar iğrenç varlıklar. Lütfen gelecek nesli cinsel dürtülerinizin oyuncağı haline getirmeyin. Olur da getirmeye çalışanını görürsem belasını s**erim. Buradan tüm istismarcılara duyurulur. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord ve sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve adios.